Kaçmasın diye verdim abi o kadar kalamayı. Oo gülüm.
Kaptanım aldı.
İyi abi, sağlam. İdare eder bir balık.
Yengeç.
Sonunda kandırdın zamana yenge.
Ama son kozumu kullanmadım demiştim abi daha.
Yunus herhalde önce.
Aslında bu bu kadar kalamalık bir balık değil ama ben her ihtimale karşı kısa pala iğne kullandığım için biraz kalama vermek istedim.
Çok mu açtın sen onu?
Balık kaçmasın diye. Balığı da yormadan, kendimizi de yormadan yavaş yavaş çekiyoruz abi böyle.
Ufuk. Şunu göstereyim kamera.
Ciğer yap.
Evet, aynayı verdi, geliyor abi.
Aynayı verdi. Çok güzel. Çupramız geliyor.
Ufuk abi ben oraya doğru alayım.
Oo güzel. Vallahi güzel.
Doğal. Heh. Normal 500-600 gramlık bir çupra abi. Rastgele.
Adamsın.